Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyona ezdirmeyeceğiz sözleriyle aslında emekliye umut olmuştu. Biz beklemiyorduk ama emekli umutla verilecek zamı bekliyordu. Ve koşulları zorladık. %5 daha zam yapıyoruz dedi. Öncelikle şunu söyleyeyim, 85 milyonun parasını 85 milyona sadaka verir gibi veriyorlar. Neyin koşullarını zorluyorsunuz? Kimin parasını kime hangi şartlarda veriyorsunuz? Ben beyefendiye sormak isterim, sarayın bir günde 33 milyon lira harcaması var. Bunu harcarken zorlanmıyorsun. Ama emekliye %5 zam verirken tüm koşulları zorluyorsun. Bu kabul edilir bir durum değil. Bu iktidar 2002'de göreve geldiğinde bir emekli maaşı 1,5 asgari ücret yapıyordu. Şimdi neredeyse asgari ücretin yarısı. Ben sormak isterim, en düşük emekli maaşı 10 bin lira. Ben arkadaşlarıma sormak isterim. Meclise sormak isterim. Bugün 10 bin lirayla geçinebilecek bir aile ya da bir kişi var mı? Bugün 10 bin liraya kiralık bir ev var mı? Bugün 10 bin lirayla bir hafta geçinebiliyorlar mı? O yüzden bu açıklamaları yaparken, %5 ek zammı yaparken bir parça yüzlerinin kızarması gerektiğini düşünüyoruz. Gelsinler, bu maaş oranları ve zamları belirlenirken uyguladıkları metodu değiştirsinler. 2002'den önce böyle olmuyordu. Refah payı veriliyordu. Emekli yaşayabiliyordu. Emekli alışveriş yapabiliyordu. Emeklinin kira sorunu yoktu. Bugün kirada oturan emekliler sokakta ve çocuklarının, akrabalarının kapısında kalmak zorunda kalıyor. Bir kez daha söylüyorum, meclisin bu sorunu çözmesi, iktidarın bu sorunu çözmesi ivedi olarak gereklidir, önemlidir.
Sayın Cumhurbaşkanı dün kabine toplantısı sonrası %5 ekstra bir zamdan ve 2500 TL seyyanen bir zam, seyyanen değil de 10.000 TL bir asgari emekli maaşından bahsetti. Bunlar için bu bir kere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin takdirinde olan bir konu ve kanunla düzenlenecek bir konu. Yani henüz buradaki milletvekilleri iradelerini ortaya koymadan Sayın Cumhurbaşkanı adeta meclise talimat verir gibi vatandaşa müjdeler sunuyor. Bu AK Parti'nin bir önerisi olabilir ama Millet Meclisi karar almadan Cumhurbaşkanı'nın bunu bir kararmış gibi deklare etmesi son derece sakıncalı ve yasama yürütmedeki kuvvetlere aykırı. Bir diğer samimiyet testi için İYİ Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Saadet Gelecek Grubu'na, HDP ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne seslenmek istiyorum ve grubu olmayan diğer milletvekillerine. AK Parti bu mecliste çoğunluğa sahip değil. Siz memurları 10.000 TL emekli maaşına mahkum etmek istemiyorsanız buyurun, o kanun teklifi buraya geldiği zaman hep beraber önerge verip emeklilerin durumunu düzeltelim. Yok, düzeltmeyip sadece şikayet edip o günde AK Parti'nin getirdiği önergenin peşine takılacaksanız o zaman çıkıp meydanlarda emeklilerin halini düzeltmek istiyoruz ama iktidar buna müsaade etmiyor demeyin. Çünkü bu iktidarın tekelinde olan bir konu değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkisinde olan bir konudur. O halde İyi Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, DEM Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve burada grubu bulunmayan bütün milletvekillerine sesleniyorum. Emeklilerin sorununu çözmek milletvekilleri olarak bizim elimizde. İktidar partisi olduğunu iddia eden ama 265 milletvekiliyle meclisin azınlık partisi olan AK Parti'nin bu konuda tek yetkili olmadığını milletin de bilmesi lazım.
Cumhurbaşkanı bu yılı emekliler yılı olarak ilan etti. Zannediyorum emeklilerin sefalet yılı diyecekti. Herhalde orada bir sefalet kelimesi unutulmuş olmalı. Çünkü hakikaten emekliler çok zor bir dönem yaşıyor. Yani bu kadar, belki emekliler, belki geçimler hep zor olmuştur, sıkıntılı olmuştur. Ama bu son birkaç yılda olduğu kadar emeklilerin zor bir dönem yaşadığına hiçbirimiz şahit olmadık. Tabii bunun temelinde yaşanan, verilen daha doğrusu TÜİK'in yayınladığı yanlış, sahte enflasyon rakamları vardır. Çünkü orada bir işte otomatik bir fiyat, daha doğrusu zam mekanizması var. Enflasyona endeksli bir mekanizma var. Orada enflasyonun son derece gerçeklikten uzak bir şekilde açıklanmış olması vatandaşlarımızı, bütün çalışanları sıkıntıya soktu. Ama özellikle emeklilerimizi son derece fazla sıkıntıya soktu. Şimdi biraz geriye doğru gidelim. Nisan ayında en düşük emekli maaşı.
Buyurun Sayın Usta.
Teşekkür ederim. Nisan ayında en düşük emekli maaşı 7500 lira yapılmıştı ve bu Temmuz ayında da bu 7500 lira devam etti. Orada bir artış olmadı. Temmuz ayında birçok emeklimiz, yaklaşık 8 milyon emekli bir defa sıfır zam almıştı. Yani düşünün, Nisan'da bir maaş artışı oldu. Tabii maaş artışları kök maaş üzerinden oluyor biliyorsun. Kök aylık üzerinden oluyor. O da ayrı bir husus zaten. Ama 7500 lirayla bugüne kadar geldi. Şimdi bugün açlık sınırı, bugün derken de Ocak ayı değil Aralık ayı rakamı 14.431 lira. Aralık ayında emekli maaşı, en düşük emekli maaşı 7500 liraydı. Yani açlık sınırının yarısının altında bir emekli maaşı aldı insanlar ve bu aylardır sürdü. Yılın tamamında açlık sınırının altında emeklilere nasıl maaş verilebilir? Bunu anlamak mümkün değil. Şimdi geldiğimiz noktada aynı şey. En düşük emekli maaşı 10.000 liraya çıkartılıyor. Ama daha Aralık ayında bile zaten en düşük açlık sınırı 14.431. Bunun muhtemelen işte Ocak ayı rakamı 14.700, 14.800 gibi bir şey olacak. Ve şunu öngörüyor hükümet, diyor ki ben 10.000 lira En düşük emekli maaşını 10 bin lira, en düşük emekli maaşı üzerinden konuşuyorum önce. 10 bin lira vermekle daha Ocak ayından itibaren bütün yıl boyunca emeklileri açlık sınırının altında bir maaşa mahkum edeceğim diyor. Bugün 4500, 4700 lira altında, işte bu mesela bizim hesaplarımıza göre açlık sınırı Haziran ayında yaklaşık 17 bin lira olacak. Haziran ayına geldiğimizde 7 bin lira açlık sınırının altında bir en düşük emekli maaşı olacak. Bunlar kabul edilebilir bir şey değil. Kaldı ki en düşüğün üzerinde olanları da zaten çok fazla bir şey yok. Dolayısıyla bir parite de çok ciddi bir şekilde bozuldu. Geçmişte işte emekli maaşlarıyla asgari ücretler arasında veya memurlar arasında bir parite vardı. Bakıyorsunuz işte 2002 yılında 1.3'müş en düşük emekli maaşının asgari ücretlerinin 1.3 katıymış. Şimdi kaça geldi? %60'ına geldi. İnsanlar prim verdi, prim ödedi efendim ve bunun sonucunda bunların yaşanmaması lazım. Bu konuda hükümeti daha ciddi davranmaya ben davet ediyorum. Sanki şimdi bir de tabii SSK Bağkurlularla memur emeklileri arasında bir fark oluştu. Bu da yine garip bir fark. Yani bu olmaması gereken bir şey. Aynı ülkede yaşıyorlar. İşte 3 aşağı 5 yukarı belki aynı prim ödediler. Ama bu artışlar da yani taban maaşları farklı olabilir primine göre, bilmem neyine göre, ama artışların niye farklı olduğunu da anlamak da mümkün değil. Şimdi bunu gidermek için Sayın Cumhurbaşkanı lütufmuş gibi bir 5 puan ekledi. Ya kusura bakmayın ya, 5 puan falan böyle lütuf falan değil. Yani 5 puanla da bu işler düzelecek gibi değil. Bir defa yapılması gereken şey şu: enflasyonu geriye doğru, yanlış enflasyon rakamlar mutlak surette düzeltilmesi lazım. Bunlar düzeltilmediği sürece bu mağduriyetler giderilemez. Sayın Cumhurbaşkanı millete söz verdi seçimlerden önce. 11 Mayıs'ta tweet'i var arkadaşlar. İsmail Bey, tweet'e bakabilirsin sen de. Tamam mı? 11 Mayıs tweet'i. Bir Cumhurbaşkanı'na sözünü tutmak yakışır. Şu seyyanen zam meselesi mutlak surette telafi edilmesi lazım bu dönemde. Diyorum, genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Emeklilerle ilgili zam oranları ile ilgili biz de istiyoruz ki her emeklimizi, her çalışanımızı enflasyonla ezdirmeyecek şekilde en iyi oranlarda artışları yaparak ülkemizin hem enflasyonla mücadelesine zarar vermeden hem de vatandaşımızı enflasyona ezdirmeden ülkemizin önümüzdeki bu 2024 yılındaki sürecinde rahat atlatmasını, vatandaşımızın rahat atlatması için büyük bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Hepimiz aynı kanaatte ve düşüncedeyiz. Elbette ki emeklilerimiz arasındaki farklılıkların herkesin çalışma, prim ödeme ve kademesine göre farklı olacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Tabii ki gönül istiyor ki herkese en yüksek oranlarla kendi alım güçlerini daha da arttırarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Bunun için bu yaptığımız zamın üzerinden Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı gibi, bakın biz başta memur maaşları ve memur emeklileriyle ilgili açıklama yapılırken ikinci bir düzenlemeye gidilmeyeceğini özellikle söyledik. Şimdi diğer SGK ve Bağkurlu emekli maaşları ile ilgili olarak Temmuz ayında yeni bir güncelleme yapılacağını da kabine toplantısı sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımız açıklamıştır.
Hiçbir emeklimiz endişe etmesin. Her türlü gereken düzenlemeyi yapma gücüne sahibiz. İnşallah 2024 yılında
Buyurun Sayın Usta.
11 ilimizde yaşadığımız depremin bütçemize getirdiği yükün de hafifletilmesiyle birlikte inşallah ikinci dönemde tekrar Temmuz ayında emeklilerimizin, özellikle SSK ve Bağkur emeklilerimizin bu konudaki beklentilerini çok daha iyi bir oranda karşılayacağımızdan kimsenin endişesi olmasın.
Her sene bir utanç manzarasıyla Sayıştay'ın raporlarında karşı karşıya geliyoruz. Kamu İktisadı Teşebbüsleri raporunda Demirören grubunun Ziraat Bankası'na olan 920 milyon borcunun hala öyle durduğunu bu senede gördük. Değerli arkadaşlar, 27 milyarı geçiyor bu para. Bu beyefendi daha bunun %2'sini ödeyebilmiş. Ve Ziraat Bankası ve bu iktidar hala bu şirketlere el koymamış. Ama bu ülkenin yapamadığını Demirören'e Almanya'daki borçlarından dolayı Alman hükümeti yapmış ve şirketin iflasını istemiş. Nasıl bir anlaşmanız var? Ben AKP grubuna sormak istiyorum. Saraya sorsunlar. Ziraat Bankası'nın parası yıllardır neden Demirören grubunda? Peki Ziraat Bankası ile sadece yetiniyor muyuz? Hayır, 340 milyon dolarda vakıf banka borcu var beyimizin. Yahu neden bunun hesabını sormuyorsunuz? Toplam bugün icra takibi yapılsa 1,5 milyara yakın dolara yakın bir paradan bahsediyoruz. Çiftçiyi 3 aylık gecikmeden dolayı icrayı verip tarlasını, traktörünü alırsınız. Memur kredi çekse 3 ay ödemezse icrayı verirsiniz. Beyefendi yıllarca bu paraya kurulmuş. Oh! Çünkü devletin, çiftçinin, halkın bankasıyla siz Doğan Medya grubunu satın aldınız. Her gün muhalefete hakaret edip beyefendiyi övüyor. Ve bu parayı da devletin bankasından, halkın parasından ödettiriyorsunuz. İşte bakın 2024 Sayıştay raporuna. Ya bir milletvekili yok mu? Kim bu Demirören? Utanmıyor mu bu adam? Biz utanmıyor muyuz? Eski milletvekilleriniz, eski bakanlarınız yönetim kurulu üyesi bu bankalarda. Ben buradan soruyorum, meclise tüm arkadaşlarımıza soruyorum. İşte emekliye 10 bin lira maaş verebiliyoruz, zorlanıyoruz. Ama Demirören'e bu parayı verirken ve
Tamamlayın Sayın Başarır.
yüzümüzde kızarmıyor. Olmaz. Olmaz efendiler, bu kadar da olmaz. Almanya sektirmeden hemen beyefendinin şirketine el koyacak. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti, Yetimin 85 milyonun, emeklinin, işçinin parasını bu adama verecek. Bangır bangır her gün CNN, MNN yayın yapacak. Utanç meselesi bu. Öncelikle AKP grubundaki arkadaşlarıma söylüyorum. Lütfen bu rapora bir bakın. Bakın ve gereğini yapın. Diğer bir durum, adliyede dün yaşanan görüntüler. Şeriat sloganlarının atılması. Bir kendini bilmez ahlak yoksunu camide Atatürk'e övgüler yağdırdığı için imama ve cami içerisinde saldırgan hareketlerde bulunan
Buyurun Sayın Başarır.
tutuklanacak, tahliye edildiği duruşmaya bu hadsiz vatan hainleri gelecek ve adliyenin içerisinde şeriat çağrıları yapacak. Ve adının önünde Cumhuriyet yazan savcıların hiçbir işlem yapmayacak. Utanç meselesi bu. Sonra bu ülkenin Cumhurbaşkanı da biz bunları hep gördük diyecek. Bunlar genelde darbe olduğu dönemlerde birilerinin, derin insanların yaptığı işler diyecek. Sayın Cumhurbaşkanı, 22 yıldır bu ülkeyi sen yönetiyorsun. İstihbarat sende, ordu sende, emniyet sende. Kim yapıyorsa çık açıkla ya da şunu söyle: ben bu ülkeyi, bu ülkenin yönetimini, istihbaratı, yargıyı ne olduğu belirsiz tarikatlara bıraktım de. Kimsenin haddi değil bu ülkede şeriat çağrısı yapmak. Bu ülkenin yönetim şekli cumhuriyettir. Bu ülke laik bir hukuk devleti.
Buyurun Sayın Başarır.
Camilerde provokasyon yapacaksın, adliyelerde provokasyon yapacaksın. Diyarbakır'da Filistin adı altında Batman'da miting yapacaksın, altlarla bu ülkede hilafet çağrısı yapacaksın. Hiçbir hakkında soruşturma olmayacak. Cumhurbaşkanı da bunlarla ilgili yaptığı açıklamada ya her zaman böyle darbe dönemlerinde olur. Bu ülkede darbe dönemi falan yok. Darbeyi düşünenin de Allah belasını versin. Varsa da çıkın, gerekli açıklamayı, gerekli müdahaleyi yapın. Ama bu sizin bahaneniz, çünkü siz bu yapılara, bu söylemlere dokunmuyorsunuz. Ama Cumhuriyeti savunan bir öğretmeni de soruşturma açıp gözaltına alıyorsunuz. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Lütfen herkes Türkiye'de son dönemlerde yaşanan olayları, oyunları görsün. Son olarak
Tamamlayın Sayın Başarır.
İşçi ölümleri, çocuk işçi ölümlerine değinmek istiyorum. Maalesef ki Türkiye'de işçi güvenliği yok. En rahat kaybettiğimiz, tartışmadığımız, konuşmadığımız konulardan bir tanesi bu. Çalışan emekçi işçiler katliam gibi kazalarda hayatını kaybediyor. Ortalama her gün 4 işçiyi kaybediyoruz. Çok ağır şekilde ondan fazla işçi yaralanıyor. Çocuk işçiler ölüyor. Bu konuda bakanlık gerekli önlemleri almalı. Gerekirse yasayı değiştirmeliyiz. Bu konuda önlem almayan şirket ve işverenlere, denetim yapmayan bakanlık görevlilerine daha ağır müeyyideler getirmeliyiz diyorum. Artık işçiler ölmesin diyorum. Teşekkür ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.